Selamün aleyküm arkadaşlar. Şu anda GİRESUN Yeniyol mevkii görüyorsunuz. Büyük bir afet oluyor. Yağış var. Gördüğünüz gibi İmam Hatip'in önü şu anda bildiğin göl oldu. Göl oldu, evet. Kocopçuğun çıkışı, girişi şu anda. Adabahçe Çotanak İlköğretim'in arası. Aradan bayağı bir su geliyor. Yeni yoldan manzaralar bu şekilde. Gördüğünüz gibi yolun durumu bu. Evet. Çok büyük bir yağmur suyu, seli mi desek, suyu mu desek. Bayağı büyük bir şey. Görmüş olduğunuz gibi. Yolun içi bu şekilde. Yolun içi bu şekilde. Evet. Adabahçe'nin orası. Araç çıkıyor şu anda zaten. Gördüğünüz gibi oradan zaten geliyor bayağı bir su. Şöyle göstereyim.